Hepinize merhaba arkadaşlar. Banker Simülasyon'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar geldiniz arkadaşlar. Tam parayı böyle toparlamaya çalışırken polis baskını yedik. Polis bütün parayı elle koyabilir. Rüşvet vereceğiz ama bizde e, fazla para isteyebilir. O yüzden bakın. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Alıyoruz hemen tableti elimize, yatırıma geliyoruz. yirmi dokuz K, elli K çok güzel gidiyor ama yapacak bir şey yok. Hemen şuraya Ee, şöyle dur bakayım, doksan yedi, sekiz yüz doksan dokuz. Hemen şurayı sıfırlıyorum. beş saniye kaldı polisle konuşmaya. Bak, rüşveti vermeyeceğim. Okey, yetersiz bakiye dedi. Benden bir cacık alamadı. Bir cacık. Şuraya, Allah. Heh. Al bakalım, şurada iki milyon parayı biz yaptık, tamamladık. Her şey yolunda. Şimdi birazcık daha hemen para kasacağız. üç milyonu tamamlamaya çalışacağım. Zaten çok fazla bir şey kalmadı. Eğer ee, şöyle bir sıkıntı var yalnız. Polis tekrardan gelirse parayı kaçıramam arkadaşlar. Parayı kaçıramadığım gibi de maalesef ki patlar gideriz. Ve çok ciddi bir şey kesiyor bizden. Ben burayı kapatmışsın ama ben tekrardan açtım. Sıkıntı yok. Bir iki saat daha işlesem burada. Ee, para kesmeye devam. Yapmaya devam. Şu kolilerden ben bir türlü kurtulamadım bu arada. Kurtulmaya çalışıyorum ama bir şekilde kurtulacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar videomuza lütfen beğeni atmayı unutmayın. Ek olarak da kanalıma abone değilseniz kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. bin abonelik hedefimiz var arkadaşlar. Şimdi hemen şu kolileri şu ayak altından çekeyim. Yeni sipariş vereceğim. Para basmaya devam edeceğiz. Bu arada bankamatikleri vesaireyi tekrardan dolaşacağız arkadaşlar. Ne olup ne bittiğine bakmamız gerekiyor. Tabii ki arada bir borsaya da para yatıracağım. Hatta paranın tümünü borsaya da yatırabilirim. Hiç belli olmaz. Şu kolilerden bir kurtulayım ben hemen. iki dakika, bir saniye. Dur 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 dur. Burada ben bir şey fark ettim. Kasada para yok diyemezsin. Siz bir çıkın bakayım şuradan, bir gidin artık. Şuradan beş. Şöyle şuradan bir beş. Şundan da bir beş tane mürekkep gelsin. Şimdi benim buradaki çarklarımda sıkıntı var. Değil mi? Evet. Çarklarda büyük sıkıntı var hem de. Ah, iki de çark söyleyecektim ama tamam, sorun değil. Şunları bir aşağıya atayım. Kargom geldi. İki tane de çark söyleyeyim ben hemen şimdi. Çünkü hızlı para basmamız gerekiyor. Hızlı para basamazsak patlayacağız arkadaşlar. Kargo arabası yolda derken lan oğlum. Lan senin ne işin var burada? Sen niye takıldın?
Tamam git. Allah'ım ya Rabbim, mutlaka birinden biri burada takılıyor arkadaşlar. Birinden biri muhakkak burada takılıyor. Yapacak bir şey yok, takılsın. Ama fena polis baskını yedik. Çünkü para artmaya başladıkça polis sizi zorlamaya başlıyor. Ve hemen hemen sizlerden bir seksen K yüz K arası rüşvet alabiliyor. Daha da fazla isteyebiliyor. Ben oyunun arka tarafında bu kadar para basmaya çalışırken neredeyse altı yüz K'ya yakın bir rüşvet bayıldığımı biliyorum yani. Yapıyor. Yapmıyor diye bir şey yok. O yüzden parayı borsaya kaçıracaksınız arkadaşlar. Vallahi biz basmıyoruz, billahi biz basmıyoruz diyeceksiniz. Yağlayacaksınız, bağlayacaksınız, göndereceksiniz. Bakiye yetersiz diyecek zaten. Ondan sonra da rahatlayacaksınız. Şimdi şurada hemen makineleri bir ayarlamam lazım. Basmaya devam etsin. iki milyon yüz paramız var. Al işte, al işte, al işte, al işte. Bak başa bela oldu, yine geliyor. Yine geliyor. Şu Pesta'yı bakalım. Tamam, yok ettik. Burayı da yok ettik. Kapıları kapat. Işığı da kapat. Görmesin, görmesin. Görmesin bizi. Görürse bizi var ya öttürür bizi. Görmesin. Şimdi sen tamamsın. Aha, kapıları açmış bile herif. Böyle bekliyor şimdi. Ben onu şurayı ben hemen bir açayım da dur. Şurayı açıp hemen onları konuşturacağım ben şimdi. Ya tam arıza yapacak zamanı buldu. Tam arıza yapacak zamanı buldu arkadaş. Gidelim hadi görüşelim polisle. Bak şimdi benden sıfır para alabilecek.
We received a tip-off about counterfeit bills being printed here. That's why we're here.
Sahte banknot vallahi basmıyoruz abi. Biz öyle bir şey yapar mıyız?
We'll need to inspect the premises.
Biz namuslu bankayız ya.
If we find anything illegal, you're coming with us.
İncelemem mi gerekiyor? Gel buyur bak abi, hiçbir şey yaptığımız yok ya.
Cooperate, and this might go smoothly. Resist, and it won't.
Onlara rüşvet ver, sıfırla yırttık. Sıfırla yırttık. Eğer burada zarara oturmadıysa elli bir K zarara oturmuşuz ya. Ya var ya. Neyse. Işıkları bir açayım ben. Paraları basmaya devam edeyim. Sen bir kapan oradan. Şu kolilerden nefret ettim. Yeminle nefret ettim şu kolilerden. Sen basıyorsun değil mi? Sen niye basmıyorsun? No paper. Kağıt yok. Aldık ya oğlum kağıt. Sen de bas. Çok pis zarara oturduk ya. Çok pis zarara oturduk. Mecbur şurada bir yerde yıkanmış para bulabilirsem eğer. Şuradan birazcık para alıp kesip ayarlamam lazım. Personelin parasını ödeyeceğim çünkü.
Çok pardon. Personelin parasını ödemem lazım. Gerçi burada yıkanmışlar var. Güzel. beş bin yedi yüz. Tamam, beş bin yedi yüz. Bunu da buraya koyduk. Koyduk mu çocuğu dergicesine. Oldu bu iş. Yine polis gelecek arkadaşlar. Yine polis gelecek. Bu sefer patlatır bizi. Şuradan bir stres seviyesini düşürelim. Bekleyelim. Gitmesini bekleyelim polisin ya. Aa, polis yolla diyor. Sen hemen şuradan bir... Sen patlamasaydın iyiydin. Sen niye arıza yapıyorsun anlamadım ki. Şimdi şuradan da çok az bir miktarda para alayım. Keselim şimdi şurada. Bir kesme makinesi daha alsa mıydım acaba diyorum ama e, banka durumu fena değil ama neyse dur bir saniye. Şu yatırım abi üç yüz altmış dört K zarardayız. Deli zarar var. Deli zarar var. Yatıp kalkmamız lazım. Başka türlü bu iş düzelmeyecek. Fena patladık. Fena gittik eksiye. Lan onu basmak için ben üç sefer makineye dolanıyorum. Tesla mısın, Mesla mısın, Tesla mısın, nesin? Yaktın bizi. otuz sekiz K'ya kadar düşük. Sat, sat. Allah Allah. Şuna bak ya. Şimdi bir tane daha ben kesme makinesi alacağım. Orta halli. Çarkları hala söylemedik değil mi? Biz o yüzden fazla para basamıyoruz. Yo, söyledik mi çarkları? Söylemedik herhalde. İki tane çark gelsin. Adamı kovmuş muyduk? Bir saniye. Banka, banknot, banka ustası. Hepsi burada. Tamam. Oha, ne oluyor lan? Ani bir frenleme geldi. Kargomuz ulaşmış. Şimdi daha hızlı para basacağız. Bunu da halledeyim ben şimdi. Arkadaşlar işten çıktım. Biraz yorgunum. Kusura bakmayın. Hemen videonun başına oturdum sizlere güzel bir video çıkartmak için. Biraz daha oynamaya devam edeyim ama kağıt yetersiz mi gelecek? Yok, bu böyle olmayacak. Buraya bir tane daha kesme makinesi ayarlamak istiyorum ben. Para kesme, para kesme. Şimdi nereye koyayım? Şuraya koyayım. Yeah, oğlum yapma şu el hareketini be ya. Tamam, o da orada çalışsın. Ortalık gene elli altı oldu ha. Polis yolda derken polis yolda olamaz. Polis yolda olamaz. iki, iki M para yaptım şu anda. O polis buraya gelemez. Kusura bakmayacak. Bildirimlerde bir şey yok. Şu zararı kapatmamız lazım acilen. Şu Tesla'ya hemen biz Şuraya göm. doksan dört. bin yetmiş dört. Hadi bakalım. Düşme sakın. Ya nasıl bir anda aşağıya çekebiliyorsun arkadaş? Banka kasaların doldu mu diyor. Oha, kasa koyacak yer kalmadı. Neyse dur, aşağıya geçiyoruz artık. Şuradan hemen bir kasa. Dur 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 dur. Gel şuraya. Şimdi şunu bir geliştir. Ya şu orta parmak muhabbeti beni gıcık etmeye başladı. Hemen şuradan şu kolileri bir çekeyim ben. Adamlarımız takılmasın. iki milyondan nerelere düştük gene ya. Nerelere düştük gene iki milyondan. Hepsi takı takı çalışıyor mu? Çalışıyor. Kağıt bitmiş olma ihtimali. Ah, aşağıya düştük. Kağıdın bitmiş olma ihtimali var mı? Var. Kağıt bitti. Dur bakayım. sekiz, dokuz, sekiz, sekiz yapalım. Keşke daha fazla alırsa. Bankayı açmayı unuttum bu arada. Evet. bir milyon bilmem kaç paramız var. Şuradan tekrardan bir borsa yapmak istiyorum ama. Şuraya bir milyon beş yüz bir gömelim. Ama bir dakika. Banka kasaları dolu. Parayı saklayacak yer nasıl bulamıyorsun oğlum? Koyduk ya aşağıya bank şey kasa. Nasıl dolu olabiliyorsun? Anlamadım ki. Ben sana şeyi koydum, kasayı koydum. Ha ne var elinizde? Elinizde bir şey yok ki. Vay arkadaş. Şunlar mı dolu yoksa? Hayır. Bak bunları boşaltmışım. Tamam, hepsi boş işte. Siz de gördünüz. Bu arada arkadaşlar videoya lütfen beğeni atmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Ek olarak da kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. bin abone hedefimiz var. Ee, şu anda sekiz yüz doksan dokuza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı bin abone olmamıza. Kanalımıza eğer abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bu arada yorum atan arkadaşların isimlerini bankamıza veriyorum. Birer bölümlük bilginiz olsun. Evimizi aldıktan sonra birazcık daha para bastıktan sonra bölüme birazcık ara vereceğiz. Güncellemeler gelene kadar. Güncellemeler geldikçe yeni bölümler sizlerle beraber olacak. Bilginiz olsun. Şimdi biz para basmaya hızlıca devam edelim. Kasinoya falan gitmiyorum. Kasinoyla da oynamıyorum. Arada bir borsa morsa bir şeyler yapacağız.
Lan oğlum. Ha, oradan koyuyor. Anladım. Güzel. Taktik tabii her yerde olduğu için vatandaş geçemiyor. Geçemeyince de ne oluyor? Benimki gidiyor kasayı oradan veriyor. Aşağıya mı düştü? Nereye düştü? Abi aşağıda hep geniş yer var. Ben sıkıştım yukarıya. Kasaları buraya koymak daha mantıklıydı. Ama hata yaptık. Biz aşağıdan yukarıya taşındık arkadaşlar. Koliler falan zaten yeterince başımıza bela oldu. Çalış. Senin mürekkebin var mı? Var. Kağıt. Hemen sen de çalış. Lütfen sen de çalış. Ee, ne kaldı geriye? İki tane koli kalmış. Onları da halledelim. Bir iki tane kredi kartı satışı yapalım. İcralık olanlar var mı yok muydu? Onlara bakacaktık arkadaşlar. Hemen onlara da bakalım. Küçük bir riskli yatırıma daha girmek istiyorum ben. Paranın hepsini ee, Tesla'ya basacağım. Çakma Tesla'ya. Bu arada kredi kartı vereceğim tuttu. Hemen verelim. Yanlışlıkla tıkladım ama olsun. Şuradan şunu da alayım. Adamlar geçemiyor ya. Bunları yok etmem lazım. Abi burası çok kötü oldu. Gerçekten çok kötü oldu burası. Darma duman oldu. Bunları bir çekeyim. Buraya doldurayım. Heh, ayağınızın altından çektim canlarım. Çektim, merak etmeyin. Merak etmeyin. Hepsini çektim şu anda. Ayağınızın altında herhangi bir şey yok. Rahat olun, relax olun. Sağlam çalışın, hızlı para basın. Hadi çok acil üç milyon para ihtiyacımız var. bir buçuk milyon basmanız gerekiyor şu anda. Basmazsanız bütün her şey açık. Evet, riske girmeye hazır mısınız arkadaşlar? Burası aşırı yükselmiş. Burası aşırı düşmüş. Aşağıya doğru düşmüş. Şu aha altmış dokuz bin. yüzde elli getiri sağlamış ya. Gel bakayım. Bundan bir zarara gitmeyelim de. altmış dokuz bin lira kadar çıkmış ya. on altı K zarar var abi. Gitmesek mi ki? Neyse, zararına sattık. Şuna girelim ya.
Hemen gel bakayım. Abi hangisini alsam zarara gidiyorsun mübarek. Bu nedir ya? Hangisini alsam zarara gidiyorum şu anda. Az önce iyiydi kâr mar, güzeldi. iki milyonu buraya yapıştırdık. Hala para basmaya göndermeye devam ediyor. Neyse ya dur. Oğlum bak beni çıldırtmayın. Banka kasasında koyacak yer yok. Muhabbet yapıp durmayın. Şu bankayı bir kapat. Müşteriler bir gitsin. Sen hemen şuradan bir onarım yap. Hayır nasıl oluyor da şey oluyor ben anlamadım ki. Kasada nasıl para olmuyor? Var oğlum işte kasada para. İşlem açamazsın. Kasada işlem var çünkü. Abi bir dakika, şu pesta uçtu. Şu zaten düşmeye başladı ama e, çok büyük bir terslik var ya. Buradan kar yapabilir miyiz? Ya da bundan kar yapabilir miyim? Bunun gösterge grafiği yükselmiş yükselmiş düşmüş. Bak bu yükselecektir ya. Bakayım bir en son gelen şeylere. Sunpress bu coştu abi. Bunun seviyesi medium medium. Bu tehlikeli diyor. Şimdi bir dakika. yedi yüz elli şuna bir çakayım. Tamam mı? yedi yüz elli buna gömmeye değmez. Şu anda çok pahalı. yedi yüz elli şu borsaya bir çakayım. Şuna da iki yüz elli gömeyim. Tamam. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı. Birden fazla mı gömdük ya? yedi yüz elli, yedi yüz elli, iki yüz elli. Şunu sat, şunu da sat. Buradan bir kar gelirse hemen bunu da sat gitsin. Tamam, iki milyon paramız var. Herkes evine gitti, dağıldı. Şu dağınıklığı ben şuradan bir toplayayım. Şimdi makinelerin bir kısmını aşağıya alacağım. Doluymuş. Şurayı bir toparlayıp düzeltelim arkadaşlar ya. Para basacaktık. Bugün sırf para basma günüydü. İcralık olanlara halen daha bakamadım. Şunu bir taşıyayım. Şunu şuraya taşı. Sen bir şuradan bir kaybol.
Tamam mı? Şunu şuraya taşı. üç tane yıkama makinesi mi almışım ben? Bu da bozulmuş. Hep bütün düzeneyi kuralım şimdi. Sen de hemen şöyle şuraya kurul. Buraya da bir tane daha kasa alacağım. Kasa aldım mı olay bitti. Gel. Tamam. üç milyonluk kasamız artık burada var. Geliştir. Eğit. Şimdi hızlıca bir yatalım kalkalım. Bu adamlar ne yaptılar ne ettiler bir bakalım. Hala iki milyon üzerine çıkamadık bu arada. Bir ara çıkar gibi olduk, patladık. Hemen yat. Ertesi gün. Polis yolla diyor da inanmayın arkadaşlar. Orada bug şeklinde kalıyor. Aç. Şimdi rahat bir çalışma ortamı yapalım şuraya. Çöpleri bir toplayayım. Tamam, artık şeye ihtiyacımız kalmadı bak. Burada bug oluştu çünkü bir kere. Bu parayı çok rahat bir şekilde basabileceğiz. Hızlıca şurayı bir toparlayalım. Mürekkepler hala var gözüküyor burada. altı tane. Bol bol kağıt alacağız şimdi. Aha, kargocunun bu hareketine ayar olmaya başladım. Adam bildiğin şey yapıyor. Şimdi bak. Aynen şunları da al hemen şuradan. altıya on iki. Aşağıdaki de o zaman aynı durumdadır. Bakayım bir. Evet, aşağıdaki de aynı durumda. Güzel. Gönder. Bana şimdi öyle bir kağıt gönder ki ben şu paraların hepsini güpleteyim. Satın al. Gel şimdi kardeşim buraya. Kağıdı eksik olanlar hangisi sen? Yapıştır. Artık sadece kağıtla gidiyoruz. Şuraya koy şunu. Kargom geldi. Şunu da şuraya koy. Burada kağıdım var mıydı? Koy bu kağıdı da buraya. Bölümlük dilimlik yapıştır. Tamam. Mürekkep derdi kalmadı. Baga girdi çünkü. Baga soktuk. Sen basıyorsun. Kağıt getirdik mi? Getirmedik. Kağıtları da bir alayım hemen. Şimdi deli dehşet sadece artık para basıyoruz arkadaşlar. Kağıt lazım olacak bize. Şu ayak altındakileri bir çekeyim ben.
Hemen şöyle. Benim elmeli de yamuldu. Baksana çarpıldık. Tamam. Borsa işine girmiyorum. Borsa işine girince batıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı. Doldur kağıtları. Doldur aşağıya. Siz ikiniz şurada kalın. Sen de git aşağıya. Sen gel bakayım, ayak altından çekil. Okey, burası rahatladı. Sen tamam. Şimdi seni bir göndereyim. Kağıtları alıp tekrardan koymaya devam edelim. Çünkü şu parayı artık yetiştirip ben bu evi almak istiyorum. Ee, seni bir tamir edeyim. Tamiratımı yapalım. Bu arada videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz çok önemli. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videolara beğeni atıp yorumlar atarsanız çok memnun olurum. Artık problemler ortadan kalktı. Sen de şöyle gel. Ee, sen gel. Şimdi sadece kağıt kutularıyla uğraşacağız. Diğer kutularla uğraşmak zorunda kalmayacağız. Şu üç milyonu artık bir tamamlayalım lütfen. Ve şu binayı artık alalım. Para bas para bas nereye kadar? Ne gazinoya gidip eğlenebiliyoruz. Ne başka bir şey yapabiliyoruz. Sen orada kal, atacağım seni. Şşt, kaç oğlum şuradan. Kaç oğlum. Sen gel hemen. Okey. Burası tamam. Sen hızlı devam et. Oğlum bu aşağıya para koyuyor da bu paralar nereye gidiyor? Bir şeyler dönüyor ama. O da onu basıyor. Şu makineyi bir tamir edelim hemen. Ee, kağıt vardı elimde. Nerede? Nereye gitti? Doldur. Para niye artmıyor ya? Ben mi ya? He, bir dakika bir dakika. Bu angutlar yine bir şeyler karıştırdı. Bak paraları buraya değil başka yere koydular paraları. Bakayım bir saniye dur. Evet, bir şeyler oldu yine. Bir dolap döndü.
Burada hemen bir kaydet yapayım ben. Şimdi tamam. bir milyon sekiz yüz yetmiş altı para var. Bu para neden artmıyor? Paraları buraya koyacak haliniz yok. Koymuyorsunuz da. Bu yıkama işinde bakıyor. Sıkıntı değil. Kendi işini kendin gör demiş büyükler. Şimdi defol gitsinler. Bunlarda gerçekten bir hata var ve sinir bozuyor. Sinirlenmeye başladım çünkü artık. Şurayı bir toplayayım. Şimdi ortalık elli altı oldu yine. Sınır ulaştıysak kapat oğlum. Sen hemen bir doldur. Sen sınır ulaştın mı? Sen de ulaşmışsın. Bakayım. Sen de sınır yok. Sıkıntı yok. Şu paraları bir alayım ben şuradan. Bayağı da basmışız ya. Öldür öldür para basmışız. Sen gel. Sen şöyle. Şimdi kağıtları da çekemedim dışarıdan. Çok büyük sıkıntı oldu. Gerçekten sıkıntı oldu. Hemen şuna da bir yapıştırayım ben. Ee, kesmeye başladı. Güzel. Kağıtları almaya devam edelim. Kağıtları istifleyelim, basalım. İki makineyle devam ediyorum şu anda. Aşağıdaki makineye bakmıyorum. Hatta o makineyi satabilirim de. İki makine bana çünkü yeterli gelecek. Arıza yapmasan olmuyor değil mi? Gel bakalım. Bu makinede de bayağı basmışım gerçi. Bunları bir alayım ben. Dur bir saniye. Kesme makinesine koyalım. Nerede lan bunun düğmesi? Ters koymuşuz. He, bak yıkanmış paraları yine buraya koydular. Gördünüz mü? Ben bunların geçmişini var ya. Kovdum ulan hepsini. Hepsini kovdum. Gel buraya. Yıkanmış paraları bir şuraya koy. Ben de diyorum bu paralar lan nereye gidiyor arkadaş ya. Gel hemen şöyle. Sen şurada bir yıkanmış parayı buraya koyamazsın diyor. Var mı başka yıkanmış para? Bu arada o makineyi ben ayarlamayı unutmuş olabilirim. Üçüncü makineyi bakacağız ona. Çalış.
Şimdi burası dolmaya başlamış. Hemen buradan da doldurayım da şu paraları bir artık cebe atayım. Yeter ya, bir üç milyon yapacağız diye göbeğimiz çatladı arkadaş. Ne polisi bitiyor, ne soyguncusu bitiyor. Bir de benim para banknot basma ustaları mal olunca iş bize kalıyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık üç milyon yapana kadar ben devam edeceğim seriye. Ee, muhtemelen oyunun arka tarafında ben o üç, üç milyon civarı bir şey basacağım. Geri kalanında basmaya devam edeceğim zaten. Hiç merak etmeyin. Sizlerden ricam kanala abone olup videoya beğeni atmanızdır, yorum atmanızdır arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.